Merhabalar arkadaşlar. Captain Tsubasa iki Super Striker oynamaya devam ediyoruz. Bugünkü rakibimiz Furano takımı. Bir önceki maçta Musashi'yi dört iki mağlup ettik. Bu maçın skor tahminlerini yorum olarak paylaşabilirsiniz. Bugünkü rakibimiz on birinci takım Furano. Forma renkleri sarının biraz daha açık bir tonu. Şort rengi ise beyaz. dört üç üç sistemiyle oynuyorlar ama bu sistemden farklı oynuyorlar. Bunu ayrıntılı açıklayacağım. Furano'nun kilit ismi kaptanları Hikaru Matsuyama. Bu oyuncuda üç özellik var. Eagle Shoot, Röveşata ve Heyelan taktiği. Bunu ilk defa görüyoruz. Daha önceki takımlarda böyle bir özellik yok. Furano takımı rakip takımlardan farklı olarak bu takımda herkes oynuyor. Matsuyama topu aldığında birkaç adımdan sonra hadi koşun kazanacağız yazısıyla efektle ekranda belirir. Sonrasında kalecileri dışında tüm oyuncular hızlanıp atağa çıkarlar. Animede ilk sezon Furano yarı finalde Meiwa'ya yenilir. İkinci sezonda yine yarı finalde Furano Tsubasa'nın sakatlığına rağmen Nankatsu'ya kaybeder. Bu arada Misaki daha önce Furano'da da oynamıştır. Bu sebeple Furano Misaki ile Nankatsu'yu desteklemiştir. Matsuyama'nın level değerlerine geçelim. Çalım ve pas özellikleri çok yüksek. Heyelan taktiğini kullanınca çalımı otuz yediye kadar yükseliyor. Şut gücü on yedi oluyor. Defansif özellikleri de artıyor. En çok yükselen değeri ise top kontrolü. Matsuyama top kontrolüne özellikle top saklamaya gelince Japonya'nın bir numarasıdır. Sanırım oyunda bunu göstermeye çalışmışlar. Bunlar rakip defanslar. Muhteşemler. yirmi altı çalım, yirmi iki pas, on dört şut değeri. Bence bunlar hücumda oynamalı. Bunlar da hücum hattındaki oyuncular. yirmi yedi, yirmi üç, on dört. Furano mükemmel bir takım. Kesinlikle harika değerleri var. Kalecide on dokuz ve yirmi bir. Bunlar tanıdık geliyor. Musashi kalecisinin level değerleriyle aynı. Ama hava ve yerden çıkış değerleri Furano kalecisinin daha iyi. Davranış kodlarına geçelim. Kalecide çift sıfır çift sıfır kodları tipik kaleci. Ulusal Kupa'daki tüm kaleciler Wakashimazu hariç aynı davranış kodlarına sahip. Tüm takım takım oyununun bir gereği olarak sıklıkla pas yapıyor. Matsuyama'da ise O C kodu var. Matsuyama ve burada bir parantez açıyorum. Matsuya ve, ve Misugi'nin kodları kendine özel, başka hiçbir oyuncuda bu kodlar yok. Matsuyama'da O C kodu var. Bu kod takımı ateşleme özelliğine sahip koddur. Ayrıca atakların başlangıç noktasının Matsuyama olmasını sağlar ve takım kaptanları liderliğinde atağa çıkar. Matsuyama atağı hadi koşun kazanacağız diyerek ekrana gelerek başlatır. Ardından tüm oyuncular atağa çıkar ve hızlanırlar. Şimdi oyun planımız. Rakip takım olarak oynuyor. Pas kesmeyi sıklıkla kullanacağız. Ve rakip atağı kaçırdıktan sonra biz kontrataktayken meydan bizim. Sağ bizim. Koş koşabildiğin kadar. bir iki verkaç sonrası rakip de bize yetişemiyor. Böylelikle kolaylıkla goller bulabiliriz. Ama atağı durdurmak çok önemli. Maç başlasın.
Gerekli incelememizi yaptık arkadaşlar. Bilgi ekranı ise şöyle. Takım oyunu oynayan Furano formunun zirvesinde. Matsuyama topu aldığında Eagle Shoot ve Heyelan atağına dikkat edin. Şimdi taktik kısmında bakıyoruz. Nitta ve Misaki bu maçta önemli iki kozumuz. Şifremiz burada. Ben de hemen şifreyi alıyorum. Evet arkadaşlar, maç başlasın. Maç öncesi bir ara sahne. Bugün Nankatsu kaybedecek. Misaki de oradan zannetmiyorum. Hana Yoshiko. Hikaru aşkım. Kazanacağım Fujisawa. Oo, iyiymiş. Evet arkadaşlar, ilk atak bizim. Furano takımına karşı takım oyunu oynayan bir takıma karşı mücadele ediyoruz. Tüm takım çok güçlü. Matsuyama liderliğinde çok çok daha güçlüler. Shizaki. Hemen Misaki'ye pasımızı verelim. Bir arkadaşlar devam edelim. Rakibe çok dikkat etmemiz lazım. Atakları iyi değerlendirmemiz lazım. Şurada Nitta'yı biraz boş gördüm. Furano'da o da yok. Yani Matsuyama'nın partneri yerden geldi. Bir Hayabusa voley gider buraya. Gol mü? Gol! Evet arkadaşlar, rakibimiz çok güçlü. O yüzden dikkatli oynamamız lazım. Gole de çok sevindim açıkçası. yedi numara. Topu Matsuyama'ya atıp Matsuyama'nın atağı başlatmasını sağlıyorlar. Evet işte Matsuyama birkaç adım ilerledikten sonra hemen heyelan atağına başlıyor. Matsuya ve Misugi'nin kodları, davranış kodları kendilerine özel ve hiçbir oyuncuda yok. Bakın şimdi birden başlayacak.
Oo, bir eagle shoot. Kartal vuruşu. Top yerden gidiyor. Dır dır dır. Dır dır. Vay, hadi Morisaki. Helal lan sana. Ama gücü azalmıştır şimdi, dikkat etmemiz lazım. Evet, bir atak daha bizde. Farkı açmak için harika bir şans. Nitta'ya gönderiyorum hemen. Hemen Misaki'ye. Evet arkadaşlar, inceleme bölümünde de söylemiştim. Bakın rakip defans neredeyse bomboş. Yani tüm takım hücuma çıktığı için defansa inanılmaz boşluklar kalıyor ve çok kolayca gol atıyoruz ama hani bunun da eksi bir tarafı var. Rakip de çığ atağında çok çok yüksek değerlere sahip oluyor. Özellikle Matsuyama. Kaleci çıktı. Vurursak gol. Gol! on dakika geride kalırken iki sıfır öndeyiz. Tabii maç süresince konuşuyorum. Sıkı tutun bu adamları. Yani rakibin levelleri de çok yüksek yani. Misaki defansa doğru. Rakip sağlam atak yapıyor. Hakikaten golü istiyorlar. Durdurmamız lazım. İşte iki kaptanın karşılaşması. Oo! Güle güle Matsuyama. Şurada hemen Kisugi'ye verelim. Yani henüz bir çığ atağı göremedik ama çığ atağı olmasa da tüm rakip bizim defansımıza yoğunlaşmış durumda. Kisugi vur hadi. En azından kaleciyi zorlayacak bir şut olacak. Arkasından gelen şut biraz daha gol olabilir. Bak. Rakip kaleci hakikaten iyi ya. Yani yorgunluk belirtisi falan da göstermedi.
Hadi Nitta. Gol! üç sıfır öndeyiz. Çok net bir skor. Takım oyunu oynayan karşı. Ama Tsubasa dünyasında yani skorun çok fazla bir önemi yok çoğu zaman. Özellikle rakip için. Çok çabuk gol atıyorlar ve hani önde olduğunuz skorda bile geriye düşebiliyorsunuz. Bakın Matsuyama hiç vazgeçmiyor. İşte heyelan taktiği. Bakın şimdi tüm takım hücum. Bir tane heyelan taktiği görmek istediğim için bırakacağım Misaki'yle. Ishizaki hiç alınmadı. Bakın defansında bir tane oyuncu yok ya. Bakın ne kadar hızlılar. Nakayama. Yoshiki ayağa kaysın. Bir fake. Tehlikeli. Ama top bizde. Nitta'yı biraz dinlendireceğim. Bakın abiler hiçbir oyuncu yok ya. Full. Tüm oyuncular burada. Ama aynı zamanda bizim için tekrar diyorum dezavantaj. Çok da hızlılar ve bizi yakalayabilirler. O yüzden verkaçlarla gideceğim. Bakın görmeniz için. Normal oyunculardan kat kat hızlı koşuyorlar şu an. O oyuncu orada değildi ki. Nasıl aldı ya onu? Allah hayretlerim olsun. Misaki onu kapar. Yer onu Misaki. Yer. O oyuncu orada değildi. O topu nasıl kaptı o oyuncu? Enteresan yani. Ben de Morisaki'nin güçlendiğine bel bağladım ama. Adam aynı yani. Yine golleri yiyor. Ishizaki.
Ishizaki ilerledi. Ishizaki ile bir gol atayım ya. Topu kaptırırsak fena atak yiyeceğiz ama. Üçüncü sahada bir fake atsak. Oo. Ishizaki'ye gelse on numara olur ya. Harika bir fake. Hadi Ishizaki. Haydi Zawa. Harikasın Zawa. Peki Taki değil de Ishizaki gol atsın istiyorum ya. Neredesin işi? Dur bakayım sen fake atsan. Yok. Yok abi daha o işi fake'e meke bırakmam ben. Kale boş. Ishizaki. Ryo Ishizaki. Defansın bel kemiği. Bakın şurada gördüğünüz eleman. Farkı üçe yükseltti tekrar. İşte bir çığ taktiği, heyelan taktiği daha. Tüm takım hücumda. Tüm takım abi. İnsafsızlar bunlar. Vay be. Hani rakibe üzüldüm abi. Atak yaparken oyunu devam ettirsinler ya. Hani ha ben de rakipte de. on dört leveldeyiz. İkinci yarı başlıyor. İkinci yarı çok daha sağlam bir Furano göreceğiz. Öyle hissediyorum. Çok daha atak oynayan bir Furano göreceğiz. Ona eminim. Hani geride olmalarının verdiği rehavet de onlar biraz daha baskılı oynayacaklardır. İta. Şöyle normal bir şut denesem. Aha. Gol! beş bir oldu. Matsuyama şimdi küplere binmiştir ya. Top Matsuyama'da.
Of, bak şimdi başlayacak şimdi buradan. Veyahut da şut çekiyor. Çok tehlikeli ya. Matsuyama'nın Eagle şutu. Oo. Hayretlerim olsun. Orta Matsuyama'ya. sekiz numaraya. Matsuyama'nın röveşatası da var yani. Niye kullanmıyorlar ki? Evet, bir atak daha bizde. Misaki ve Nitta'yı biraz dinlendireyim. Izawa, Taki onlarla oynayayım. Nitta bomboş ama. Taki ile normal bir şut deneyeceğim. Kişi de bir tane de sen vur. Ama bunu yakalar. Kaleci bunu yakalar. Kaleciyi iyice zorladık. Taki bir tane daha vur. Hep yumruk yapıyor kaleci, enteresan. Oo, Izawa bile çalımlayamadı defansa. Şöyle sağlam bir atak yapsalar da atak görsek hakikaten. İşte bakın. Başladı abi, başladı. Defans, defans, defans. Of of, Speedy Gonzales. Yakalayabilir mi acaba? Ha şöyle ya, biraz oynayın ya. Izawa. Misaki'nin enerjisine bak, full neredeyse. Misaki ile Matsuyama bir kapışsın ya. İki lider bir daha karşılaşsın. Bana kalırsa Misaki alacak gibi ama. Kaymadı ki ayağı.
Bir çalım daha. Oh. üç dakika daha gitti. Free kick. Misaki. Vur sola. Oh. İşte rakip takım oynuyor. Yo yo yo. Bir şey deneyeceğim. Evet. Çok çılgınca olacak ama. Tam şuraya alacağım böyle. Aynen. Taki. Vur şimdi. Hadi bakayım Kojiro Hyuga gibi. Oy. altı iki. Böyle seviniyorum da Toho maçından ne olacak acaba? İşte adam hiç pes etmiyor ya. Gol atacağım diyor illa. Gel. Gel bir daha hadi. İki kaptan bir daha karşılaşıyor. Of. Bugün Eagle şutların ardı arkası kesilmedi ama bir tanesini Morris'e çıkardı. Diğerini defans oyuncusu çıkardı. Şimdi direkt ve gol. Dur ya, bir tane daha gol atacağım. Misaki'lerin Nitta'da hala enerji var. İşte şimdi karşılaşma olur. Bir. iki. İşte Matsuyama. Bunun da saçını gri yapmışlar. Ne yapmışlar? Oo. Nitta sokul içeri. Bir çalım. Dur ya. Bir şey deneyeceğim. Bakalım. Bakarsın penaltı olur. Evet arkadaşlar, Furano Furano takımını yendik. Ve finalde Toho ile karşılaşacağız bir sonraki maç. Misaki çok iyi oynadın.
Matsuyama. Daha önce de söylemiştim. Matsuyama ile Misaki daha önce aynı takımda oynuyorlar. Furano takımında. Ayrıca Misaki Toho'da da oynuyor. Nankatsu'da da oynuyor. Yani çok tecrübeli Misaki. İşte Toho'nun müziği. Nankatsu vs Toho. Abi Toho'yu var ya, yani incelemede anlatırım da Toho benim Kaptan Tsubasa iki oyununda en çok zorlandığım takım. Bu sene hangi okul kupayı kazanacak bekleyin. İşte Kojiro. Finale geldin ama beni yenemezsin. Yani kuşkusuz bu adam Kaptan Tsubasa iki oyunun en orijinal forvet oyuncusu. Kishida ve Nakayama iki ve üç numaraların level değerleri atmış. Final maçı, buna kalp dayanmaz. Kaç olmuşlar? on iki level. Misaki on dört level. Evet arkadaşlar, sıradaki maç Toho maçı. Buna kalp dayanmaz. Toho maçı gerçekten çok güzel, çok orijinal bir maç olacak. Nankatsu ile Toho'nun mücadelesi. Bunun incelemesini zaten ayrı yapacağız. Analizlerini yapacağız. Taktiklerimizi ayarlayacağız ona göre. Nasıl bir oyun planı yapmamız gerektiğine dair. O da bir sonraki bölümde olacak. Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.